İşte biraz önce söylediğimiz gibi gerek anne babamızla, gerek eşimizle yeniden bir start verebilmemiz gerekiyor. Yani hayat geçip gidiyor.
Geçmişe bir duvar çekerek ama, değil mi?
Çekebilmemiz gerekiyor. Çünkü akıl bize bunu emrediyor. Duygular hala geçmişin sancılarını ödüyor, bedelini ödüyor. Ama aklımız artık biz bir yetişkiniz. Evet, dün incinmiş bir çocuk olabiliriz, incitilmiş bir çocuk olabiliriz. Ama biz artık bugün bir yetişkiniz ve biz bugün bir yetişkin olarak bu problemleri çözebilme potansiyeline sahip olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ve anne babamızdaysa anne babamızla, kardeşimizdeyse kardeşimizle, eşimizdeyse de eşimizle ne yapabilmemiz lazım? Bu konuda yeniden başlayıp, çünkü kırgın olan, kızgın olan, affedemeyen, bağışlayamayan insan o kişiye karşı gördüğü anda tekrar tekrar tetikleniyor. Aynı şeyleri tekrar yaşıyor. Yani hmm. o geçmişin sancısını ve bedelini bitiremiyor. Öyle olduğu için bugün esasen bunu karşı tarafa bir lütuf olarak değil, kendimize bir lütuf olarak görmemiz lazım. Bizim hayatımızı tekrar yeniden inşa edebilmemiz, yeniden devam ettirebilmemiz, huzura ve mutluluğa gelebilmemiz için bu Ramazan mübarek günleri, bu e, mübarek gelecek olan bayramımızı ne yapmamız lazım? Fırsat olarak bilip o anlamda gerçekten bu konuyu halledebilmemiz gerekiyor. Burada bir örnek verelim mesela.
Buyurun efendim.
Ola ki bizim kalbini kırdığımız, bizim üzdüğümüz, eğer herhangi bir şekilde bugün ekran başında olan birileri varsa, kardeşlerimiz, eşimiz, dostumuz, akrabamız, ben helallik diliyorum.
Hı hı.
Ben <laughs> bu, bu fırsatı değerlendirmek lazım.
Ben de hepsinden helallik diliyorum. Varsa böyle bir durum, özür diliyorum.
Bakın, eğer benim bu anlamda gerçekten geçmişte kırıldığım, üzüldüğüm, e, affedemediğim kim varsa bugün için bu anlamda olumlu bir örnek olmak adına bağışlıyorum. Hayatımdan bu anlamda o olumsuz anları, o olumsuz hatıraları e, çıkartıyorum. Onlar tecrübe olarak cebimizde kalmalı ama onlar beni meşgul etmemeli.
Evet.
Bugünümü benim mahvetmemeli.